Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne açacağım? Bugün sizlerle ne yapacağım? Biliyor musunuz? Bugün sizlerle LOL bebek kağıtları açacağız. Bu kağıt, bu da kutusu. Ben de bir tane açmıştım. Demek ki bütün arkadaşlarım açmış. Ben de daha yeni geldim marketten, bunları aldım. Bir tanesi on liraydı. Şu kağıt on lira. Bu da on lira. yirmi lira ödedim. <laughs> Şimdi ilk önce kağıttan başlayalım, daha güzel. Çünkü <laughs> çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Bir tane var da o da şimdi salonda, odamda değil. Salonda lol bebeklerime heykel yapıyorum. Heykel çıkıyor da. Bakın ilk önce şununla başlayalım. Bir tane şöyle küçük bir kağıt çıkmıştı. Kağıt diyorum. Heykel işte arkadaşlar. Aa, bu benim dördüncü oluyor. İki tane almıştım ben. Çünkü iki tane heykel var orada. Bakın adı bebekmiş. Bebek miydi bu? Şöyle bir şey yazıyor. Yanında, heykelin tutucuğunun yanında heykel çıktı bir tane. İki tane kağıt çıktı. Bir tane de taso var. İki tane şöyle şeyler, kağıtlar çıktı. Şöyle iki tane kağıt çıktı. Şunu, şunu size oku, okuyacağım arkadaşlar. LOL bebek kart ve taso karakterlerini biriktir. Orijinal LOL bebek, orijinal LOL tişört kazan. Birden yüz yetmiş bire kadar kart veya taso serisini tamamla. yüz yetmiş bir numaralı kartın üzerindeki hediyeyi kazan. Not: hediye kartı keşi. <laughs> Aman tamam. Zaten arkadaşlarımdan biliyor musunuzdur. Aa arkadaşlar bir tane sakız çıktı. Alamadım. Alamadım. Bir tane şöyle taso çıktı arkadaşlar. Bir tane şöyle küçük bir sakız çıktı. Onu da çiğnerim. Ama bundan da herhalde dört tane çıkacak. Çünkü Nursema'nın kanalını bilmeyenler Nursema Renkli Dünyası orada gördüm. <laughs> Bir tane şöyle bir tane şey çıktı. Şimdi şu kağıdı saklıyorum ben. Bütün kağıtları <laughs> saklıyorum nedense. Şimdi sıra bunda. Evet, sıra bunda. Hadi bakalım açalım. Gitti. Kutu gitti. Neyse. Oo. Oo. Ana.
Arkadaşlar skaterlar çıktı. Skater mıdır nedir adı söyleyemiyorum. Böyle skaterlar çıktı işte, anladınız siz. Aa, aynısı çıktı. Aa, aynısı değilmiş, pardon, özür dilerim. Şöyle. O şey şundan, şu heykelden bir tane daha var orada, onunla karıştırdım. Orada dediğim salonda arkadaşlar. <gasps> Bilezik var arkadaşlar şurada bir tane. Çok güzel. Birden yüz yetmiş bire kadar biriktiriyormuşsun bunu. Bütün her şeyi kağıt. <gasps> Üç tane kağıt. Üç tane mi dört tane mi? Başka var mı? Evet arkadaşlar. İşte. Bakın burada böyle üç tane kağıt çıktı aynılarından. Aynılarından derken kağıt aynı. Öbürleri farklı, gösteremedim. Pardon. Kutusu daha güzelmiş arkadaşlar. Ben bu kadar beklemiyordum arkadaşlar ya. Bakın bir tane heykel değil de şey çıktı böyle. Süs çıktı böyle, bunu böyle falan yaslamak için böyle böyle. Şu kağıt neymiş? Büyük kağıt ilk defa çıkıyor. Okuyacağım şimdi size. Herhalde oku-, okumak içinse. Üç tane tasa çıktı. Aa, İnanamıyorum. Üç tane taso çıktı. Bakın böyle. Böyle. Ay saçlarımı toplasam mı acaba? Ter içinde kaldım da. Bu da aynısı işte arkadaşlar. Şu lol bebeği kazanıyoruz ama ben lol bebek istemiyorum. Aslında istiyorum. Ama aynısı çıkar diye korkuyorum çünkü babam şunu bana aldı. Erkek bebek çıktı içinden. İşte aynısı çıkarsa korkarım ben. Aynısı çıkarsa. O yüzden korkarım. Ama tişört isterim yani. <laughs> Aa, bedava lol bebek alıyorum. Neyse. Bu kadardı. Şu kağıda bakalım neymiş. Ad, soyad, yaş, adres diyor. Aa. Nasıl tutacağım ben bunu? Hı. Böyle bir şey arkadaşlar. Bak. Burada ad, soyad, yaş, adres diyor. Adresi de bizi de adres yazacağız. Bunları oraya teslim edeceğiz. Adreste bize sipariş gelecek herhalde diye düşünüyorum. Joker diyor. Unicorn. Angela var ya, Angel midir, Angela mıdır? Angel yazıyor. Bakın ona benzettim şurada. Angel yazıyor. İngilizce yazdığı için çok okuyamam arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şurada adres yazıyor. Herhalde size adresimi göstermeyeceğim. <laughs> Kimse göstermemeli zaten. Şimdi bu kağıt da böyleydi. Şimdi sıra geldi sakızlar. Sakız yok. Dört tane sakız çıkıyordu.
Ee, sakız neden yok ya? Koymayı unutmuşlar herhalde. Ya. Neyse ben şu sakızı çiğneyeyim. Pembe. Hı. Hı. Tadı çok güzel. Arkadaşlar annem sesleniyor. Bileziği de açalım. Açıyoruz. Açamıyoruz. Açtık. Herhalde yemek yaptı annem, onu seslenecek. Bakın böyle bir bilezik çıktı. İnşallah kopmaz. Benim bileklerim birazcık şöyle kalın. Buna bebek bile sığmaz be. Korkuyorum. Ay sığamadı. Bu muydu? <laughs> Olmuyor bana, olmuyor, olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi heykellerimizi yapalım. Hani dört tane sakız çıkıyordu. Hani dört tane sakız çıkıyor. Babam şarkı söylüyor herhalde. Bakın şimdi heykeli yapacağım. Ay. <laughs> Bakın böyle duruyor da şimdi kamera açısında gösteremiyorum. Kamera açısı az. Merhaba, sadece gözüm gözüküyor. Bu heykelimizi de yapalım. <laughs> Aa, ayağıma krem girdi. <laughs> Acıyla video çeken Serra. Kapı çarpma sesi geldi. Kesin annem yemek hazırladı.
Ama tam da sakız çiğniyorum ya. Ama en sevdiğim arkadaşlar şu dört, dört tane şey çıkan. İki tane taso çıkan da. Yani şu kutudan çıkan arkadaşlar. Bu da böyleydi. Tasolarımız, şeylerimizi gösterelim. Taso diyorum ben. Kafa yok bende. Kafa var da yani. İşte bugün dışarı çıktım da. Ay kesinlikle bence dışarısı yüz derece yani. Of. Bakın dört tane. Hemen buraya koyuyoruz. Tasom dört tane. Tasomla mı dört tane? <laughs> Altı tane tasom. Altı tane kağıdım var ama çok az. Neden bu kadar az yapıyorsunuz? O kadar para mı vereceğiz o kadar şeyi ya? Bakın böyle tasolarımız var. Tasolarımız da böyleydi. Böyle şeyler var gördüğünüz gibi. Sonra e, bir tane böyle. Aa, dolap süsü bu. Bakın. Dolap süsü bu. Mobilyam olmaz. Mobilyam metal değil. Metal bir şey bulsak olur. Yok, metal değilmiş bu. Dolap süsü. Burada da stickerlar var. Evet arkadaşlar, bu videoyu da sevdiyseniz like atın. Sevmediyseniz dislike atmayın. Yorum açıksa yorumlara bir şey yazın. Evet yani ne olur, Allah'ım ne olur. Çünkü üç videoma da üç dislike gelmiş. Ondan diyorum. Hadi bay bay arkadaşlar, ben çok terledim, hemen gitmem lazım. Bay bay, sizi öpüyorum.